Birlikte ve hayatta kalma oyunu oynuyoruz. Bu oyunu bilen vardır belki aranızda ama bilmeyen de olabilir. Şimdi bakalım hikaye nasılmış. Şimdi bu oyunda bir tane köpek balığı var. Bizde de bir tane tatlılar var. Şöyle bir yer. Bak bu ekranda gördüğünüz yer. İşte buradayız. Biz burada gelişmeye çalışıyoruz yani. Yaşamaya çalışıyoruz. Şu adamla, şu adam gibi. Şöyle yaşamaya çalışıyoruz. Oyun başlıyor. Açılıyor. Açsana be, ne uğraştırıyorsun insanları. En uğraştıran oyunlardan birisi ne? Tamam. Evet şimdi arkadaşlar.
Köpek balığı gelebilir.
Köpek balığı gelebilir, bizi öldürebilir.
Kare.
Anladık anladık. Böyle yapacağımızı anladık. Şimdi böyle bir yerdeyiz ve... Oha, köpek balığı. İleri bana ne? Köpek balığı var orada. Bakalım. Tamamlandı.
Ödül.
Üretim.
Köpek balığını yakalama şeyinden kazandın. Ağından. Köpek balığına tuzak bu. Galiba.
Hamsi oluşturma. Hamsi yazıyor orada. Hızlandırma ücretsiz. Görev tamamlandı. Balık tuttuk. Yuhu. Ben şunun içinde ne var çok merak ediyorum. Bir tane balık. Kullanmak diyor. Yedik. Şimdi görev tamamlandı. Balığı yemek görev miydi?
Orada odun var. Onu yakala.
Yağmur ya. Yağmur yakalayıcı mı?
Ya hayır, yağmur yağacakmış da şey yap diyor.
Ne yap diyor. Bu arada yanımda kuzenim var.
Şemsiye.
O da bana, biz de onunla birlikte oynuyoruz ama o iki kişilik oynamıyor oyun. Biz bilmiyoruz öyle oynanıyorsa. O yüzden böyle yapıyoruz.
Galiba oynanıyor ama.
Biz mi bilmiyoruz?
Aynen. 4 kişilik falan oynanıyor bu oyun. Ben videolarını izlediğimde görmüştüm.
Neden biliyorsun? Su içelim. Anam. Pardon.
Özür dilerim hapşurduğum için. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. At gel bana. Gel pis pis.
Odun. Görev tamamlanacak mı şimdi?
Evet. Odun topla.
Yanlış yere attın galiba. Ama gene geldi.
Aha köpek balığı.
Onu atacağım.
Al.
Kuyruğu oynadı köpek. Ama şu an saldırmıyor. Çünkü daha yeni başladık. Büyük ihtimal.
Bu ne?
Aynen. Şemsiye yapacaksın. Yağmur yağacak ya birazdan. Akşam olunca. Böyle bir şey yapacağım. Yağmurluk için.
Bir tane daha var burada. Ay çık buradan. Buran nere?
Odunları toplayınca o kendiliğinden yapacak zaten. Aha, iki tane şey birden.
<laughs>
Kağıtla şey. Odun lazım. 8 tane. Sen de 2 tane odun toplamışsın.
Sahilde.
8 tane de lazım. Daha lazım. Ama büyütme. Şeyini büyüteceksin yerine. Buraya da bir tane daha yap. Bir tane daha yap. Köpek balığı galiba devreye geçecek birazdan.
Yeni. Bu ne?
Şey bu galiba köpek balığını yakalamalık bir şey olabilir. Aa, masa. Radyo var üstünde.
Bu ne? Kaynak yükleniyor.
Şey yapıyor galiba.
Nereye gittik biz? Adaya mı? Nereye gidiyoruz?
Şey galiba şu an adalara gidiyoruz.
Nereye gittiğimizi biz. Şu köpek balığının ağzına bakın, bu ne?
Evet, adalara gidiyoruz. Gir. Adaya girdim.
Girme. Dedi. Buraya bakalım. Giriyoruz. Bu adaya girdik.
Gidiyoruz.
Merhaba merhaba. Merhaba ata sakin. Nereye bu? Ben bu adaya yeni geldim.
Ben şey yap. Ben tabletimi yapacağım. Bakacağım.
Oğlum yengeç.
Hani yengeci ye. Öldür onu ye. Aa, saldırıyor saldırıyor.
Anam. Anam.
Çok da hızlı. Çok hızlı lan bu. Vuruyor sana. Bayılacaksın.
Keşke saldırmasaydım. Hem. Video çekiyoruz anne.
Bir Hindistan cevizi yengeç tarafından öldürüldün. Öldürülür.
Dönüş senin sağlığına.
Hindistan cevizi yengeciymiş.
Buna dokun dedi. İşte buna dokundu.
Yengeci öldün.
Olamaz. Ben küçük yengeci nasıl ölebilirim bir insana?
Yenge...
Bu da ölmüyor he. Ben evime gitmek istiyorum.
Ona dalma.
Eve gir. Ben bu odayı sevmedim. Ben bu evimde duracağım. Biraz gelişeyim. Hiçbir şey yok. Ben nasıl gelişeceğim?
Bu oyunum yüklendi.
Hamsi. Oh.
Ne yüklesem başka?
3 TL satılıyor. Beleş değil.
Başlarda beleş vermesi lazım ama vermemiş.
Küçük şişe.
Başka hangi oyun yüklesem? Noob var. Noob vs Pro vs Hacker.
Bir dakika. Arkadaşlar.
Diyor.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir şey yaptım geldim. Aha dur. Eşyalar gelmiş. Ya haydi de.
Bu oyunumu.
Suya düşersem zor çıkarım he.
Dikkatli ol.
Bakalım. Orhan.
Ne oldu?
Orhan bak kapı. Neler geliş. Çok güzel geliştim ben. Ya haydi. Aldım. Oh. Yetişti be. Buna bir tane daha lazım bana şey.
Yeni oyun gelmiş.
Ne oyunu?
Dinozor adasında hayatta kalma.
Tamam.
Yeni oyun.
Sen onu yüklüyorsan yükle.
Yok be. İstemiyorum.
Orhan bak benim camım var.
Bu orada durursan köpek balığından biraz korunabilirsin.
Evet. Bu ne?
Köpek balığının sivri dişlerinden asla korunman imkansız.
Hı hı.
Köpek balığının sivri dişleri. Onun dişleri çok sivridir.
Ben bir inşaat alanı şeyine bakayım.
Kendisi bir profesyoneldir.
Bunu yapamıyorum değil mi? Bu ne? Duvar. Bu da yapılmıyor. Kapı.
Sen. Ana saatim bitiyor. Bu video birazcık <laughs> az olabilir çünkü saatim bitiyor. Haydi gel bana, geldim bana gel sen.
Ne yüklesem ya?
Tamam, karnım tok.
PUBG Mobile mi yüklesem acaba?
Hı?
PUBG Mobile.
PUBG mi?
PUBG Mobile.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın demedim. Onu demeyi unuttum, saymayın. Ana.
Aha, PUBG Mobile yükleniyor. Güzel.
Bir şey diyeceğim. Benim yatak yapmam lazım.
Yatak yapmayınca da akşamları durunca zaten sabah hızlı sabah olabiliyor ama yatak yapınca daha hızlı oluyor. Mesela diyelim ki 3 dakikada 3 dakika sonra
Yatak ne? Yatak mı var bu oyunda bir kere?
evet var yatak.
Hani hangisi?
Var ama başka şey. Ondan için yün lazım.
Yün mü? Yün nereden bulayım ben?
Evet, şeyden bulacaksın. Yani denizin içinde sonuçta şeyler var.
Şu mu yatak?
Denizin içinde hani odun falan var ya.
Şu mu yatak? Yatak bu mu? Yeşil ev. Yo, bu değil.
Yeşil ev şey. Ha aynen, bunun içinde uyuyabiliyorsun.
Ne lazım buna? 1000 tane şey lazım. Cam lazım. Ha, cam buldum. Bir bakayım bunun içinde. Orhan benim nelerim var bak.
Oo, iyi gidiyorum.
Saldı.
Ne yüklesem başka?
Ben şuraya bir tane daha yapayım.
YouTube. Bu ne?
Haydi git bakalım. Hadi be.
Mobizen mi yüklesem ben de mobizen. Ben de mobizen yükleyeceğim ya. Mobizen'i ben yükleyeceğim.
Ne güzel. Video mu çekeceğim?
Hı hı.
İkinci gün, ikinci gün ya la la la.
4 tane şey yükledim ya. Dördüncüsü de yükleniyor.
Biraz arkadaşlarımızla konuşsana. Şarkı söylemek yerine.
Arkadaşlarım size şarkı söylemiyor. Şimdi boş, boş bir şeyler dedikten sonra kendi kendime videoya dönebilirim. Bu arada bu videoda hiç konuşmadım değil mi? O zaman hemen konuş.
Biraz öyle oldu.
Evet, hem de çok oldu.
Aynen.
Anam az kalsın gidiyordum. <laughs> Oradan az kalsın gidiyordum.
Denize mi?
Evet. Ben de haydi diye gidiyordu. Aa, sandık.
Nerede? Allah Allah. Allah. Onun içinden ödül çıkıyor. Ben bu oyunların videolarını çok izlerim. Bu oyunun.
Ben istemedim. <laughs> Hiç bilmiyorum.
Onun içinde şey olabiliyor.
Bana lazım olan bir şey mi?
Hani o birazcık havada duruyor ya.
Oo, 1000 tane şey yapabiliyorum.
Ne? Kutudan mı çıktı?
Evet.
İşte kutunun içinde ödüller var.
Ben ama teknemi büyütmeyi isterim. Orhan teknem ne kadar büyük oldu?
Büyüt büyüt sen. Eşyalarını koymak için. Birazdan bayağı bir geliştiğinde etrafını demirlerle kaplayacaksın daha.
Demir mi?
Demir, evet. Köpek balığının
Ha, yine sandık. Galiba.
bir bayağı bir geliştiğinde
Sandık. Aa, silah.
ne?
Silah.
Hani silah var, aynen onu al. Köpek balığına vurmak için.
Alamadım bir türlü ya.
Silah biraz ince zor alınıyor bir de. Yani kayığınla oraya yaklaşman lazım.
Kayık nasıl gidiyor?
Şey, onun içinde adı neydi?
Direksiyon.
Aynen ona ben hani gemilerde kullanılan şey var ya. Bak bizim.
Ay ben neye basıyorum ya? Az kalsın videoyu kapatacaktım. <laughs> Anam gidiyordum aşağıya yine. Ben çok korkuyordum.
Ne yapsam ne yapsam ne yapsam?
Can daha yapabiliyor muyum? Yapamıyorum.
Gideyim başka oyunlar yükleyeceğim. Oh, şu çok güzel ya.
Bu ne Orhan?
59 kuruş oyun var ya.
Orhan bu ne?
Baksana 59 kuruş. 59 kuruşa oyun var baksana. 50 kuruşa.
Deli adamlar.
Vallahi. Demek ki basit bir oyun. Çok güzel değil. 59 kuruş ne ya?
Ama en azından güzelmiş yani, paralı.
Bir TL versek bitiyor. Şuna bak. Bak şuna. Tipe bak.
<laughs> Neyse Orhan, beni konuşturma. Videoya odaklanamıyorum. <laughs> Video 15 dakika olmuş. Yok artık. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitmiştir.
Gidiyor.
Bayağı dakika olmuş zaten. Video da burada bir yerde kapanıyor zaten. Hep böyle oluyor. O yüzden günlerdir video atmıyorum. Şimdi hepinize bye bye. Bye bye. Bye bye.
Baksana ne kadar
Videoyu durdurmam lazımdı.